Selam arkadaşlar, ben Alper, kanalıma hoş geldiniz. pubg Mobile oynuyoruz arkadaşlar. 1 vs 1 oynuyoruz Oğuz'la. Oğuz hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
Abi iyiyim.
Sen geçtin ama. Atladın mı?
Yok abi. Ben nereye gidecektim ki?
Şaşırdın değil mi? <laughs> Tamam sen Rozhok'a atla, ben School'a atlayayım hadi.
Evet.
Yok yok, okula gideceğim ben, sen devam et. 1 vs 1 attık arkadaşlar işte, bakalım.
Tamam abi.
Oğuz kendine güveniyor musun?
E işte abi.
<laughs> Hadi bakalım. Bir tane de izleyicimiz var ama izleyicimiz burada görünmüyor değil mi Oğuz?
Aynen görünmüyor abi.
İsmi ne arkadaşın?
Onu Deniz diye birisi.
Ha, Deniz diye bir arkadaşı izliyor Oğuz'un.
İsmi Deniz yani.
Deniz de hoş geldi diyelim.
Abi drop geliyor işte aralara, ondan korkuyorum böyle kastığı anda sen öldürürsün falan diye.
Yani o da var. Bak ben de drop yedim. Durduk yere takla attım. <laughs>
Abi inince takla atıyor. PUBG Mobile'in yeni olayı bu.
Şey ama he, o iyi olmamış. Şey yapın diyorlar. Yumruk atın havada. O zaman takla atmıyormuş. Öyle miydi? Öyle bir şeydi evet. Ne?
Abi Mezarcı diye bir YouTuber var, bilir misin?
Biliyorum.
O şimdi şeyden hani böyle antik gizem modu geldi ya bir ara.
Hı hı. Evet.
Yani hala da var. Oradan hani onu yükseldikten sonra atlanabiliyor, paraşüt açılıyor, uçuluyor falan ya.
Evet biliyorum, bir sefer girmiştim.
Abi oradan bir kere bir atladı o. O takla şey gitti, köprü vardı. Köprünün içine girdi. O sırada köprüden arabayla adam geçiyormuş.
<laughs> Çarptı mı?
Takla atma yüzünden arabaya ezildi.
<laughs>
Takla atınca ileri gidiyor yani.
Aynen aynen. Sakat olmuş.
Yoksa ezilmiyordu.
<laughs> Aynen. Kötü olmuş o. Onu ben biliyorum ya, o şey tabletten oynuyor, çok güzel oynuyor.
Aynen abi. Ellerine kollarına sağlık, hayranıyım.
Evet güzel oynuyor, güzel oynuyor. Beni geçen videoda gördün işte, ben acemisiyim işte.
Fatih'in Ligi'nde falan.
Geçen videoda gördün nasıl oynadığımı. M24'ün üstünden kaç sefer geçmişim bak. Dibinde kaç sefer de oyalanmışım orada, M24'ü görmüş.
Vallahi abi gördüm ya.
Millet kriz geçirmiştir artık izlerken.
Yok abi o kadar da kriz geçirme değil de bana eğlenceli geldi böyle durmadan geçiyorum.
<laughs> Yok. <laughs> Aynen, fanatikleri çok kızıyor ya.
Abi ama böyle bak o şey çok kişi oldu ya. Bayağı insanda oldu o.
Yok oluyormuş, ben de kızıyordum. Ya diyorum şunu görmedim sen dibinde, yok. Cidden de görülmüyormuş. Çünkü sen yere baktın mı zannediyorsun benim ama ben bakmıyorum. Ben sağa sola bakıyorum, karşıya bakıyorum mesela nasılsa otomatik loot yapıyor diye. Bu sefer silaha mesela aldığı zaman, donattığı zaman diğer silahı almıyor. Hani daha iyisi diye almıyor sonuçta şey. Oyun. Ben sürekli
Abi 3 tane bombam var, seni bombalayacağım, hazır ol.
<laughs> İyi. Sen yok.
<laughs>
Ne oldu, ben gene çıkamadım ya. Bu arkadaş sürekli drop yiyorum ben ha. Valla. İşimiz sakat.
Abi vallahi merdivenden çıkarken geri atıyor beni.
Aynen benim de öyle oldu işte. Alan yine var değil mi? Daralıyor bunda. Aynı şekilde.
Tabii abi aynen aynen.
Tamam.
Ama alandayız yani, sıkıntı yok bizim için.
Evet.
Hadi atla artık.
Abi.
Ne oldu?
Ay <laughs> drop yiyip duruyor ya.
İşte sorma.
Ben vallahi şu an bir tane Uaz gördüm öyle etrafta dolanıyorum ben. Rozhok'un sağ tarafındayım şu an ben vallahi. Orada öyle loot yapıyorum. Uaz da var yanımda.
İyi yap, sağlam bir lootla çıkalım karşımıza birbirinin.
Senin üstüne hazır. Aynen hazır oldun.
Ben çoğu yere zaten keserim. Sıkıntı yok. Videoyu kısaltacağım zaten.
Abi hazır olduğunda ikimiz de hazır olduğumuzda çatışma ateş etmek serbest olduğuna üstüne arabayla geleceğim vallahi. <laughs>
<laughs> Hayırlısı.
Tabii önce bir uzaktan denerim bakalım. Uzaktan canımı azaltırsan sen çok vurursan rushlarım ben. Abi sen yandın abi.
Efendim.
Mini buldum mini. <laughs>
Tamam, ben de SKS bulursam sen yandın. Arkadaş yine karşıma Scar çıktı. Aslında bu askı
Abi bence sen PUBG biraz daha oynasan kendini geliştirirsin, böyle güzel oynarsın.
ya alışırım. Şeye nasıl Call of Duty'ye alıştım.
Aynen bayağı güzel oynuyorsun Call of Duty.
Call of Duty'ye alıştım. Buna da insan oynaması gerekiyor alışması için. Ben oynamadığım için işte. Ya ben niye bıktım? İzleyiciler de duysun arkadaşlar da şeyden, hileden bıktım ben. Ya karşıma her girdiğinde de çıkarmıyor sürekli çok çok.
Aynen emülatörde bir de hile çok oluyor.
Ya devamlı karşıma hile çıkıyor. Bıktım ben de ne yapayım? Bıraktım en son. Sinir oldum.
Abi pubg Mobile senin eski çektiğimiz bir video dediğin gibi Araplardaki hileyi şey yapmıyor. Çok para yatırıyorlar diye banlamıyor Arapları.
Yok onları banlamıyor, onları banlamıyor. Maalesef. Sen Yavuz'la çekip atsana kanala, millet soruyor seni bana. Şey hani Yavuz da gelsin, senin kardeşin de istiyorlar. Şeyde Brawl Stars'ta.
Abi valla şey bugün dedi bana Oğuz ben de geleyim mi PUBG'ye dedi.
Ama <laughs> yok canım.
Ben dedim sen PUBG, kendisi PUBG oynayamıyor zaten de Oğuz ben de geleyim mi PUBG'ye diyor bana.
<laughs> Evet. Aslında olur da izleyenler istiyor, arkadaşlar istiyor. Yavuz'u sevmişler. Seni de sevmişler, seni de soran çok.
Abi ama bu sefer şey oldu şimdi. Zaten o şeye gitti. Arkadaşı var onun bizim apartmanda.
Hı hı.
Şu an oradalar zaten annemlerle.
Evet. Yani her an satış yapabilirdi bize.
Aynen abi. O zaten Alper abiyle video çekeceksin mi Oğuz bugün diye soruyor bana hep.
<laughs> Evet. Çekeriz bir gün ya şey Brawl Stars.
Dedim Brawl Stars çektiğimde seni alacağım dedim.
Olur olur. İstiyor dediğim gibi arkadaşlar istiyor.
Ama PUBG'de abi hareket bile edemiyor. Oğuz şurada adam gördüm şunu öldürsene bana diyor.
Takımı alırdık onu geçsin ya. Bir haber onu kaldırdık sürekli.
<laughs>
<laughs>
Abi vallahi gidiyor botların peşinden. Gel lan buraya diyor. Sonra canının az kaldığını görüyor, kaçıyor. Oğuz bana yardım et diyor. Sen neredesin abi? Ne yapıyorsun oyunda?
Ben Toki'den çıktım, şimdi etraftaki evlere bakıyorum. Ben kafaya taktım bir tane sniper bulayım diye. Olmadı böyle artık alan daraldıkça.
İyi abi sen ara. Ben de bir tane evin içinde mutfak dolaplarının üstüne çıktım. Orada oturuyorum.
<laughs> Seviye 3 kask buldum, seviye 3 çanta buldum. Yelek tabi seviye 3 yok. Almadı yerimiz.
Abi benim full, ben çantam 3, diğer her şeyim 2, kaskım da yeleğim de.
Ya şu lazım olacak, şunu at. Ya sniper bulursak.
Abi senin nerede olabileceğini şu an hayal ettim ben bir. <laughs>
Toki'ye yakın bir evdeyim ya. Tek bir ev var, oradayım.
İki tane mi? İki tane mi?
Tek. Yeşil.
Yanında küçük kulübe gibi bir şey var mı?
Aynen işte yeşil bir ev, yanında küçük kulübe var.
İşte yani. İyi, haritada gözüküyor.
Şimdi L şeklinde bir ev görünüyor böyle haritada. Yolun kenarında. Oraya gidiyorum şimdi.
Abi sen arabayla mı gidiyorsun?
Koşturuyorum. Yakın ya hepsi birbirine.
Abi merak etme, o L gibi evlerin içinde Toros var bir tane.
Biliyorum, şimdi yanındayım ve sana tüyo verdim.
Dürbünle baktım.
Yanında bir tane şey var. Arabanın. Seviye 3 kask var.
Seve seve gelip almak isterdim de gelmeye korkuyorum.
Yok vurmam, gel. Burada da kapışmayacağız ki.
İyi tamam abi geliyorum.
Eşitsizlik olmasın. Aynen, eşitsizlik olmasın. Gel al.
Tamam abi geliyorum.
Belli bir yere açılırız. Ondan sonra kapışırız.
Abi arkadaşlarla da oynuyoruz biz bazen. Gel şey diyor. Loot gel, mesela bende o var, onda o var. Bana da yarayacak, bende ona yarayacak var.
Hı hı.
Tamam mı abi? Diyor gel takas edelim diyor. Gidiyoruz, ediyoruz.
Seni öldürüyor değil mi?
Sonra arkamı dönüyorum. Kendi yerime geçmeye başlıyorum. Bir bakıyorum ölmüşüm.
<laughs>
Arkadan sıkıyor. Geldim abi Toros'un oraya.
Tamam. O Toros'un orada işte, yanında ama. Bak hemen Toros'u da aldı bak çakal. <laughs>
Tamam abi bıraktım ya.
Bırakma, burada jip var.
Ya abi.
Ben çünkü daha
Sen neredesin ya? Ben seni göremiyorum.
yoldayım, ben aşağı in. Ben seni gördüm, geri kaçtım.
Niye abi, sana falan mı vururum diye mi korktun?
Yo hayır, arabayı aldığını görünce geri kaçtım bunu almaya.
Vurmam da. Aa, abi bak peşindeyim.
<laughs> Aa, burada benim arabam var. Buggy.
Aa, abi dikkat et, buggy takla atmasın.
Bak hemen bir...
Bay bay, ben gidiyorum.
Seninki de güzelmiş ha. <laughs> Benim de kırmızı oldu.
Abi şeyden normal RP'de şey var. RP'den bu şansa çıkıyor. RP'nin içinde 62'de bir tane kutu veriyor sana.
Tamam, bu da benimki işte.
Oradan çöp de çıkabilir.
Bu da benimki işte bak.
Güzel bir şey de çıkabilir.
Buggy'nin rengi de oradan geldi işte, şey ücretsiz olandan.
Abi bende de var o. Ben şey bayağı oynadığımız için kupon filan bitiyor.
4x var bir tane içeride.
Yok abi bende var. Lazım değil.
Ya bak hep keleş denk geliyor. Alacağım en sonunda keleşi.
Abi arabaya nazar değdirdin, takla attı.
<laughs> Hadi ya.
<laughs> Ama düzeldi son anda.
Güzel, <laughs> güzel dedik taklamat. Burada bir buggy daha var yolun üstünde.
Bakayım. Belki. Aynen ben onu görmüştüm. Ama ben buggy kullanmıyorum.
Buggy'yi seviyorum ben ya.
Abi ben de çok seviyorum da buggy bir kere takla attı rank maçında.
Ya öyle ben de taklattım buggy ile. Öldüm hatta.
Takla atıyor, patlatıyor böyle. Ondan ben bir daha kullanmadım. Buggy'nin o sorunu halletsinler artık. Bu nedir ya? Aa, abi sen bu evlere gelmişsin.
Evet. Aga bu nedir ya?
Neyse ben gideyim.
Oh.
Abi alan bayağı küçülmeye başladı.
Tamam ben şeyden vazgeçiyorum. Sniper aramaktan.
Sniper arıyorum. <laughs> Abi artık VSS'le oynayacağım.
Aynen vazgeçiyorum valla.
Onu bırakmadıysan.
Yani.
İstiyorsan abi mini atayım, VSS'i bana ver.
Yok yok. Gerek yok. Evet. Şimdi izleyen arkadaşlar benim ne yaptığımı biliyor. Bunu ben Oğuz'a söylemeyeceğim tabi haliyle. Allah'ım.
Abi merak ettim ya. Ben çok meraklı bir insanım.
Ben indim bir daha bindim. <laughs> Heyecan heyecan. Açıl oğlum. Aman be. Neyse.
Abi ne yaptığını merak etmiyor değilim de neyse artık.
Hadi neyse onu alayım. Drop drop. <laughs> Bir tane. Bu niye?
Ha, drop'a mı gittin?
Evet. <laughs> 4x.
Abi geliyorum drop. <laughs>
Şunu mu atsam? Bilemedim. Ya sniper bulacağımız yok bizim ya.
Abi ateş etmek yok değil mi hala?
Var var, başladık artık. Gelme öldürürüm. Elimde M4 şey var.
Tamam abi.
M4 kaçtı bu? Onun şeyin ismini de unuttum. M249 var ona göre.
M416 mı?
M249.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Oha, M249 sıkıntı abi. Bir taramaya başlıyor vallahi, yok ediyor.
Şimdi
Arabayı bile patlatır, ben kaçıyorum, hadi görüşürüz.
<laughs>
Abi vallahi.
loot nereye attı? Allah'ım yarabbim. Sen görüyor musun onu?
Neyi? Drop'u.
Evet.
Dur abi. Şu an gördüm abi.
M249'um var, haberin olsun. <laughs>
Abi sesini de duydum abi. Abi o M200.
Allah'ım gene M249 ya. Oo, dur lan ne yaptın? Alsana yeleği.
Abi ben kaçıyorum, görüşmek üzere.
Yok.
Kendine iyi bak sen.
Tamam ben kaçtım oradan. Git alabilirsin onu.
Yok yok almayacağım, ben kendime güzel bir yer bakıyorum.
<laughs>
Çünkü M249 var. Güzel bir yerde olmam lazım benim, böyle kendime safe alabileceğim.
Abi vallahi alanda küçücük kaldı. Bir de ikimiz de arabayla geziyoruz. Her an birbirimizle karşılaşabiliriz.
O zaman şöyle yapalım mı? Arabaları bırakalım mı?
Tamam abi ben bıraktım. Hatta tekerlerini de patlatsam mı?
Bıraktım ben de.
Neyse.
Yok gerek yok.
<laughs> Ses olur.
O zaman yerini bulurum aynen. O değil de sen neredesin şimdi? <laughs> Olay o. Ben sen...
Ben de ona bakınıyorum ya sen neredesin diye. Şimdi bir bakıyorum arkamdan çıkacağım. Kötü olur. Üzülürüm. Ama ben kötü bir yerde değilim herhalde. Arkamdan gelsen de safe alırım ben. De. Sen neredesin işte onu bir bilsem ona göre cover alacağım. Arkadan bir böyle headshot headshot yiyip ölmeyelim.
Arkadaşın tüyo vermiyor değil mi?
Gerçi sen de... Yok abi yok valla ben ona dedim yazma diye. Bir daha yazmadı. Bakayım yazmamış hakikaten. Abi yanlışlıkla 3 kere dürbün açıp kapattım ya. Bu ne şans. Artık yanlışlıkla mı elim mi alışmış bilmiyorum da.
Sen bir yere güzel cover aldım diyorsan bir evin içine girmişsindir o zaman.
Abi ev yok ki.
Tamam aldım tüyoyu. <laughs> Alandasın değil mi?
Yok değilim.
Yalan söylüyorsun.
Vallahi değilim. 50 metre var alana. Alandaydım kendi kendime alandan çıktım geri giriyorum şimdi. İyi şu an alandayım abi.
Güzel.
Ucu ucuna hem de. Ama çok korkuyorum şu an. Ama sen... Aa ben de senden aldım diyor ya abi. Alandasın deme dediğine göre sen de değilsin. Yani sen de alandasın. Sen alandasın. Ve arkamda olamazsın. Bu yüzden çok mutluyum.
O da güzel. <laughs>
Abi önümde bir yer var. Şu an onun içinden böyle selamünaleyküm diye çıkıp tarırsın diye korkuyorum.
Buggy'yi gördüysen sorun var demektir. Buggy'yi görmediysen sorun yok.
Aa görmedim yaşasın.
Tamam güzel tüyo aldım.
Ya sen de valla az çakal değilsin.
<laughs> Çakallık yapıyorum şu anda. Sana bir sır vereyim mi?
Ver.
Vermem.
Ya abi ya. Madem niye söylüyorsun? Sır vereyim diye. Aa, nereden veriyorsun? Nereden ateş ediyorsun? En iyisi kulübenin içine girmek.
Söylemem. <laughs> Ya onu niye söylüyorsun? <laughs> Elimde VSS var. Neyine korkuyorsun VSS'in?
Olsun abi. Su tabancası gibi bir şey <laughs> zaten de. Abi arkamdan mı sıkıyorsun, önümden mi sıkıyorsun? Anlamadım ki. Ateş etme işareti de çıkmıyor. Bismillah, tamam anladım. O gördüm.
Hele şükür.
Abi tamam.
<laughs> Hele şükür gördün.
Abi biraz yedin de ben çok yedim.
Evet.
Dur sağlık çantası basayım hemen hemen. Abi ben seni görüşüm çok güzel değil ki ya. Bir tane önümde ağaç var. Onun yaprakları kapatıyor senin olduğun yeri.
Sonuçta aynı ben de. Şu an sen benim soluma doğru gidiyorsun. <laughs>
Abi geri kaçıyorum ben ya. Ama sen alan kime verdi? Sol tarafa verdi. Bay bay abi, ben alana oynayacağım. Bismillah, bismillah, Allahu Ekber.
Görmeden attım ki.
Abi yedim ama.
Gördüm yediğini de görmeden attım ama. Şu anda var ya.
Rastgele mi sıktın?
He, gel beni vur diyorum şu anda sana ben. O kadar açıktayım.
Neredesin ya? Bay bay abi ama ben dediğini yapmayacağım, kaçacağım.
O zaman sen aşağı doğru gidiyorsun şu anda.
Her an...
Verdin bana tiyoyu gene.
Tamam abi, bu sefer Tiyo'yu alabilirsin, sıkıntı yok.
Al o zaman.
Ah! Bismillahirrahmanirrahim. Abi ne olur vurma. Abi ne olur.
<laughs> Dua et. Kötü nişancıyım, dua et.
Abi.
<laughs> Yat kalk dua et.
Abi ne yapıyorsun ya?
İnsan kuzeninin oğluna bunu yapar mı ya?
Vallahi <laughs>
Söylesene seni anneme söyleyeceğim diye. <laughs> Bak.
Alper abi beni öldürdü.
<laughs> Anne yetiş. <laughs> Vallahi.
Anne Alper abiye bir şey söyle, beni öldürüyor.
Kuzen sen ne yapıyorsun deyip oklavaya geçirmesin kafama da.
<laughs>
<laughs> Ama bu sefer kusura bakma artık.
Abi neredeydin?
<laughs> Çok oyalı.
Ya abi ya.
Karşındayım direkt. <laughs> Her zamanki yerimde.
Ya ama göremedim ki.
Kımıldamadım ki. Sen beni hiç görmedin ki.
Dur ölüm tekrarını.
Sen nereye bakıyorsun biliyor musun?
Evet.
Hep sen arka tarafa bakıyorsun. Öbür taraflara. <laughs> Tepeye bakıyorsun.
Evet ben seni o taraftasın sanıyorum çünkü daha geçtiğini anlamadım. Yedikten sonra anladım, bu sefer de daha aşağıya geçmişsin.
İyi de sen şey yapsana, söyleyiver. Merminin nereden geldiğini anlayamıyor musun sen?
Anlıyorum işte, anladıktan sonra sen aşağıya gitmişsin.
Güzel maçtı valla.
Sonra bir baktım ses geliyor, tam zıplayacağım, öldüm ben.
<laughs> Ben eğlendim. <laughs> Evet. Ne yapalım? Deathmatch atalım bir de olmazsa.
Abi bildiğim bana çok bayağı vurmuşsun sen de.
<laughs> Vurdum vurdum, çok vurdum ben sana.
Neyse sıkıntı yok hadi ya. <laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Olsun, sağlık olsun.
Yani. Neyse bunu şimdi deathmatch çekelim mi?
Bayağı komikti.
Olur abi. İstiyorsan arkadaş da gelsin bizim.
Gelsin gelsin. Ama arkadaşlar biz bu videonun sonuna geleceğiz burada. Siz Deathmatch için artık bekleyeceksiniz bir sonraki videoyu. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Oğuz sen de sağ olasın. Oğuz'un sayesinde girdik arkadaşlar. Benim kartım yoktu.
Yok abi, önemli değil.
Oğuz'un oda kartı vardı. Oğuz'un oda kartıyla girdik. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi unutmayın.
Sorun olmaz abi.
Oğuz'un kanalında yine linkini ben atarım. Oğuz artık bir şeyler çek, kardeşin de bak merak ediyorlar. Senin kanalda izlesinler en azından.
Abi bilmiyorum da çekesim yok.
<laughs> Neyse. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.
<laughs> Uğraşmak zor geliyor.
Aynen. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.